Ondan sonra devam edelim. Eski muhtarın adını öğrenmek istiyor kendilerinden. Bir sor bakalım kardeşlere eski muhtarın adı neymiş? De, ama onun dışında dedikleri...
Adam elli, şey kırk beş yaşında muhtarın ismi bilmiyor.
A- araştırsın.
Köyde şu anda otuz altı tane hanedir.
Tamam. Tamam dur bakalım. Cevdet gelsin. Cevdet'le bir yüzleşin.
Ben gelsin.
Cevdet'le, Cevdet'i özellikle çağırdım, sağ olsun o da geldi. Dedi ki ben eşimi sahte gelin olarak kullanmadım. Ee, Belkıza'yı da tanımam dedi. Bir gelsin bakalım. Belkıza görse beni de tanımaz dedi. Gelir misiniz lütfen? Hoş geldin Cevdet.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Geç bakalım bu tarafa. Mehmet Bey'in bu tarafına. Heh.
Merhaba.
Sağ olasın.
Merhaba yok.
Tamam. Ee, ben muhtarın adını biliyorum. Şimdi kulağıma söylediler. Sen muhtarın eski muhtarın adını söyler misin? Söylemeyeceğim. Eski muhtarın adı söylesem mi? Ali Ali. Eski muhtarın adı Ali'ymiş.
Ali, evet.
Doğru mu?
Ali'dir. Evet.
Hı?
De Ali.
O zaman demek ki doğru.
Su, bir, bir dakika, Ali'nin su ismi nedir?
Ya boş.
Aa, adamın soy ismi veremiyoruz.
Yo abi boş ver. Araştırılmış her şey plan yapılmış
Aa.
He, plan yapmış.
çetedir. Burayı yönlendirmişler.
He, he, buraya gelmiş.
Şimdi kalkıp da bizi kötülüyorlar.
Ali Ali. Doğru mu dedi?
Tamam hocam, şu anda kız zaten
Seni tan.
kanıtlarım ne varsa kanıtlarım çıkarsın, cezası ben çekerim.
Dur ben Cevdet'i merak ediyorum.
Evet buyurun Didem.
Cevdet dedim ki buraya, Cevdet dedim buraya gelsin. Cevdet'i bir full ekran bir görelim. Cevdet full ekran görelim. Bir kameraya bakar mısın Cevdet, sevgili Cevdet? Aynen. Şimdi Cevdet o da Vanlı Çaldıranlı dayısının oğlu Mehmet'in. Doğru mu?
Evet doğrudur.
Doğru.
İstanbul'da yaşıyorsun hocam.
Evet.
Bir tane eşim var, adı Sakine.
Evet.
Şimdi bana diyor ki, Belkıs'a diyor ki babamla diyor Mehmet, Mehmet de diyor Cevdet babamla ikisi işbirliği yapıyorlar. Ee, ikimizi, kendi karısını ve beni sahte gelin olarak kullanıyorlar diyor. Öyle mi Belkıs'a?
Evet.
Sen ben, tanıyor musun Cevdet'i?
Tanıyorum. Sürekli bizim evde çıkmıyorduk karısıyla. Altı tane çocuğu var.
Beni altı tane çocuğu var.
Evet.
Başka bir şey daha söyle, onu tanımadığını söylüyor.
Hayır, tanıyorum. Sürekli bizim evde çıkmıyordu.
Babasını dayısını nasıl tanımayacak?
Ama Cevdet öyle diyor. Beni tanımaz ki o diyor.
Ya tanımamış olabilir.
Ama Yakup'cum bak Cevdet burada. Cevdet'in dedikleri benim önümde.
Bir dakika, bir dakika Didem Hanım, bir dakika.
Ha buyur.
Şimdi bu e, diyor e, ben otogara gitmişim, Fehmi'nin yanında kaçmışım, gelmişim. Benim babam Cevdet'e verilmiş otogardan.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı.
Beni götürmüş altı kişiye evlendirmiş.
Daha da fazla diyor vallahi.
Alt, tamam, daha fazla istemiyorum. Tek bir kişinin.
Tamam, senin televizyona çıkmanı herkes seni görsün diye.
Yok yok, bir dakika bir dakika. Tek sen bir kişi çıkartıracaksın. Kamarız. Sen diyorsun ben ağacın dibinde orada doğum yaptım. Sen
Ağacın dibini boş
Sen ona
her şeyi biliyorsun.
ver.
karışma. Kendi söylediğin laflara söyle.
Bir dakika beni dinle. Benim gözüme bak. Gözüne o tarafa bakma.
Hayır, kameraya bakıyorum.
Sen beni dinle. Kamerayı da boş ver.
Kamerayı boş mu?
Sen her şeyi biliyorsun.
Niye?
Sen, ben hangi telefona seninle konuşmuşum?
Ha söyle.
Çıkart.
Vallahi çıkartırım. Baba sen o kartını bana verir misin?
Çıkart. Ya çıkart.
Vallahi kart bende değil.
Yo yo çıkart.
Vallahi köyde de var.
Baba kartım ben sana verdim ya, o kart.
Sen benim numaramı çıkart. Numaramı söyle.
Tam.
Cevdet duyuyor musun? Cevdet duyuyor musun? Babasının üzerine kayıtlı olan cep telefonundan seninle görüş.
Hayır, benim benim eski
Olabilir. Ben sürekli...
Benim yanımda.
kartım vardı.
Eski kartı baban üzerine mi kayıtlı?
Faturalıydı. Babam da dedi ver bana, ona verdi.
Yok yok sürekli benim yeğenimdir. Benim yeğenimdir. Sürekli de, de yeğenimle konuşuyorum.
Konuşuyor,
Ama sen niye beni
Bir gün de aradım,
konuşuyor evet.
tanımıyorsun?
bir gün de konuştum.
Sen sürekli benim evime gelip
Benimle yeğenimle aramızda
Bir dakika aynı anda konuşma
oturuyordun.
sıkıntı yok.
Belkıs'a. Bir dakika aynı anda ben Cevdet,
Bir dakika, yoksa sen Yoksa ben mi konuşayım?
Konuş.
Cevdet, bura, Cevdet buranın patronu benim kardeşim.
Tamam bir dakika.
Ben sana söz vereceğim, ona söz vereceğim, konuşacaksın.
Tamam doğru Didem Hanım. Tamam Didem Hanım.
İstediği zaman konuşacak, sen engelleyemeyeceksin.
Tamam Didem Hanım.
Tamam canım ya, hadi bakalım senin dediklerinden gidelim.
Tamam Didem Hanım. Diyor beni ta...
Bekle, bekle bir dakika. Diyorsun ki ben diyor Belkıs'a diyor benim adresimi bile bilmez.
Bilmez. Doğrudur.
İki tane...
Peki İstanbul, İstanbul'da nerede oturuyor?
Sence sen Allah aşkına
Yok sen söyle söyle
Ben
merkezde değil misin?
söyle.
Cevdet dur sordum, sordum, sordum bir dakika.
Didem Hanım seninle konuşuyor.
Sen, sen mer- merkezde değil misin?
Merkez nere merkez?
Merkez bilmiyor ki,
Nereye?
Merkez.
İstanbul bütün merkezdir.
İstanbul'u bilmiyor.
Benim evim kaçtır? iki artı bir mi? Üç artı bir mi?
Ha söyle onu söyle.
Kaçıncı kata oturuyorum?
Ama değiştirmiş olabilirsin.
Kaç? Dairem de evim
Ya.
Senin iki tane evin yok mu?
değiştirmemişim. Benim ben bak
Senin iki tane evin yok
Bak
iki bin
mu?
dur dur Cevdet iki tane evim var diyor.
Senin iki tane evin var.
yalan konuşuyor. Eğer iki
Yalan değil.
İstanbul gibi bir yerde iki kirayı
Senin adın Murat.
tamam iki ev
Ama aynı anda konuşmayın lütfen
nasıl verecek?
bir, bir dakika bir dakika tamam iki evim var.
ya. Ha.
Sen biri çıkart. Tamam iki evim var biri çıkart.
Bir dakika ben önce Cevdet iddiasını dinleyeyim. Cevdet'le baban e, nasıl çalışıyorlar? Çünkü biz daha önce bir tane sahte evlilik çetesini Melisa'yı çıkardık. E, onun bir Van şubesi vardı, şey vardı, yargılandılar, cezaevine girdiler. E, şu anda da yargılamaları devam ediyor. E, şu anda tutuksuz yargılanıyorlar. Ve yaklaşık e, yani şu on on beş milyonluk bir şeyden bahsediyoruz e, maalesef.
Vurgun.
Öyle bir bütçeden, yani bütçe derken yanlış.
Vurgun yapmışlar yani.
Vurgun yani daha doğrusu insanları böyle organize bir şekilde dolandırmışlar. Şimdi burada Belkıs'a diyor ki daha küçük bir çete var. Birincisi babamla ikisi bu işi birlikte yapıyorlar ve insanları evlilik vaadiyle dolandırıyorlar. Belkıs'a sen diyorsun ki ben diyorsun Cevdet'in yanında kaldım. Ne kadar kaldın?
Beş altı ay kaldım.
Tamam beş altı ay ben
İstanbul'da mı kaldın?
Evet. iki tane evi var. Sana bir şey söyleyeyim. Onun karısına nişan, onun karısını istemeye geldiler. Cevdet'in adı Murat. Sakine'nin adı Zeynep'ti.
Hı.
Didem Hanım bir dakika eğer bir günde gelmişse bir dakikada gelmişse benim yanımda kalmışsa cezamı neyse cezamı çekerim.
Doğru söyle.
Bu kadar seyircilerin içinde.
Ben senin ses kaydını çıkartayım mı? Ben senin ses kaydını çıkartayım mı?
Bu kız hep yalan konuşuyor. Bu kız, bu kız hep yalan konuşuyor.
Ben sen...
Sen ya üçüncü kalmadı.
E sana ne ya?
Sana ne? Tamam mı?
Sen kimi?
Oluyor şimdi.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Diyor ki bak ben hiçbir şey haksızlık yapmam. Diyorsun ki burada tek taraflı yayın oluyor. Ve gözüm üç kişisiniz tek ya.
Evet. Yok.
O üç kişi değil. Ham babası benim yeğenimdi.
Cevdet abi ben şimdi konuşuyorum.
Babası.
Mehmet burada, Cevdet burada, Yakup burada, Belkıs'a.
Yok yok beni dinle beni dinle.
Ha.
Hanımefendi bak ben iyice beni dinle.
Buyur. Söyle.
Tamam eğer ben bu hakaret bu kıza yapmışım. Bu abisidir bu da bunu babası ne?
Diyorsun ki bak senin senle biz önce bir dakika Cevdet sen diyorsun ki seninle yaptığım röportajın olduğu gibi dökümü benim önümde duruyor.
Kız yalan konuşuyor.
Yani ağzından ne çıktıysa buraya yazmışlar. Şimdi diyorsun ki e, babası diyor Belkıs'a rahat durmadığı için evlendirdi demişsin.
Tamam doğrudur efendim. Kim?
Sen demişsin ki e
Ben şimdi de diyorum.
Ben niye rahat durdum?
peki bir dakika bir dakika bir dakika sorum o değil.
Ben şimdi de diyorum.
Belkısa'yı bu kadar tanımıyorsun. Belkıs'a sana gelmediyse
Yani.
Ben kıza şu şekilde bir dakika bir dakika.
Belkısa'nın hele bir dakika sorumu bitireyim. Belkısa'nın rahat durmadığını nereden biliyorsun?
Ya işte Fehmi'nin yanında gitti kaçtı. Murat'ın yanına gitti kaçtı.
Nereden biliyorsun? Demek ki her şeyini biliyorsun.
Bu adamın yanına gitti kaçtı. Demek ki rahat durmuyor onu evlendiriyor.
E demek ki demek ki her şeyi biliyorsun.
Kamer.
Ya her şeyini biliyorsun.
Eğer rahat dursaydı böyle yapmazdı.
Bak sen Belkıza'nın her şeyini biliyorsun bence. Her şeyden de haberin var.
Sen beni tanımadığını söylüyorsun.
Ee,
Didem Hanım.
Buraya gelip oturuyorsun, tanıyorum diyorsun. Yalan konuşma, doğru konuş.
Yok bir dakika bir dakika.
Sen sürekli bizim eve geliyordun.
Bir dakika tamam ben doğru konuşuyorum. Ben doğru konuşuyorum.
Sen, hayır sen,
Didem Hanım. Sen benim elimde kurtaramazsın.
ben de sana açacağım sana.
Abi da Didem Hanım.
Ben, sen de benim elimden kurtaramazsın.
Didem Hanım her şeyi araştıracak, çıkartacak.
Sen kaç kişi beni kaç kişiye verdin ya?
Ben seni Taksim'e...
Allah aşkına doğru konuş.
Taksim... Bir dakika ben doğru... Sen Taksim'i biri çıkart.
<laughs> Tamam, ses kaydını çıkaracağım, ses kaydı.
Van'da biri çıkart. Tamam çıkart. Çıkart ver. Çıkart ver ben buradayım.
Özür dilerim.
Çıkart ver.
Özür dilerim. Bir dakika Cevdet, bir dakika Belkıza. Ee, Kadir kim?
ne?
Kadir, Kadir. Kadir diye biri var mı?
Kadir kim ya?
Kadir diye tanıdığınız biri var mı?
Yok. Ne Kadir'i hocam? Ye?
Birinin kayınbabası Kadir diyor. Ka- kayınbabası. Amcan, amcan Kadir var mı?
Ya benim de amcamdır, kayınpederimdir, amcamdır.
Amcan.
Adam şu anda on iki yıldır vefat etmiş.
Ha.
Ya öyle bir yapmış.
Allah korusun başka bir şey e, söylüyorlar. Dur. Vefat ettiyse söyle.
Sen bu çocuğa dinliyorsun hocam ya.
Ben tanımıyorum ki, bak ne diyeceğimi nereden biliyorsun?
Tamam bu sana söylüyor, sen orada yazıyorsun hocam ya.
Hayır, hayır, hayır. Bak bir telefon geldi.
Hayır, bir ihbar gelmiş.
sıfır beş yüz kırk dokuzlu bir telefon geldi. Diyor ki Kadir diyor, kayınbabası Kadir diyor. Kim diyor sorar mısınız diyor. Ben ondan gelmedi ki, ben burada yazıyor.
Ya kayınbabam.
Hatta, hatta diyor ki lakabı da diyor hiş hişmiş. Doğru mu?
Ya Allah Allah benim amcamdır, amcamdır ya.
Hış hış, hış hış. Anladım, ta öyle biri var. Tamam dur bir dakika, onun ne dediğini sormuyorum bir dakika. Sen demişsin ki e, babasının evinde rahat durmuyordu. Dışarı çıkıyordu. Şunu bunu yapıyordu. Bunu yapıyordu. <laughs> Telefona bağlanıyordu. Bu kadar Belkıza'yı bil.
E ben şimdi de diyorum.
Hayır, tarafın yok benim de, yalan söyleme.
Yok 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 ben sen sen Murat'ın yanında yirmi dört saat telefona giriyorsun. Fehmi'nin yanında aynı o şekilde.
Ya sen kendi, sen kendi şeyine bak, sen bana niye bakıyorsun?
Sen günde bir tane sen günde bir tane telefon çekiyorsun.
Cevdet, Cevdet, Cevdet ben bakar mısın lütfen?
Sinirden gerçekten gülüyorum ben ha, gerçekten.
Belkıs'a susar mısın lütfen? Sen bu kadar madem Belkıza'yı tanımıyorsun. Tamam gözüm benim, canım hocam.
Ben kıza madem ki diyor bir dakika bir dakika.
Hele bir dakika. Sorum bitmedi ama sorumu sor
Bir dakika Didem Hanım.
Tamam bir dakika Didem Hanım ne diyor?
ama sorumu sorayım, hele bir sorumu sorayım.
Didem Hanım ne diyor?
Madem o kadar tanımıyorsun, telefona girdiğini Murat'ın yanında nereden biliyorsun?
Ben televizyonda seyrediyorum.
Biz onu konuşmadık ki Murat'ın yanında telefona girdiğini.
Yo ben televizyonda seyrediyorum.
Biz Murat'ın yanında telefona girdiğini konuşmadık.
Madem ki sen o konuya giriyorsun, görüntülü çıkart. Van'ın görüntülü çıkart.
E zaten çıkacak, merak etme.
Adana'nın görüntülü çıkart. Sen her yerin görüntülü çıkart.
Ses kaydın da var.
Bende isimler var, soracağım onların hepsini sana da. Şimdi e, ama sakin olur Belkıza'yı bir dinlerseniz.
Ama Belkıza yalan konuşuyor.
Ya bir
Ee,
Herkese itiraf atıyor.
dinleyeceğim yani. Yalan konuşuyorsa ben bu yayını niye
Yalan konuşuyor.
e,
Tabii yalan konuşuyor.
yapıyorum yani?
Cevdet bir sakin ol, ben sana bir şey söyleyeyim.
Allah Allah, bir sakin ol hele ya.
Cevdet bir sakin. Didem Hanım, e, ben kardeşime bir şey söyleyeyim.
Heh.
Ben şimdi kızım diyor Cevdet de işbirliği yapıyor. Benim şu anda şeref üzerine yemin ediyorum benim ilgili bilgim yok. Ama Cevdet İstanbul'da ne yapıyor, ne etmiş benim haberim yok ki.
Ha, Cevdet'e, Cevdet'e sahip çıkmıyoruz.
Hülya diyor mesela bunu yapmış.
Yani Cevdet yapabilir yani.
Ben
Ya
Kızın diyorsun.
yapmıyor.
herkes kendi savunmasını burada yapar.
Görmemişim.
Ha okey, tamam tamam.
Şimdi görmemişim ki.
Diyor,
Söyleyeyim.
Yani
Görse.
diyor Cevdet.
burada kızının doğru ya da yalan söylediğini söyleyemem diyorsun.
He?
Kızını, çünkü çok ihbar geliyor Cevdet'le ilgili bak.
Kızım bak şimdi ha, ihbar bilmiyorum ki.
Ha. Evet.
Cevdet de mesela kızım kızım gelmiş.
İhbar gelsin. İhbar gelsin. Sıkıntı yok.
Dinle. Babası konuşuyor, bir konuşsun Mehmet ya.
Cevdet'in yanına. E, Didem Hanım.
Evet.
Cevdet'in yanına geldi değil mi?
Ha.
Ha kızım şimdi Cevdet'in yanına. Kızım hiçbir fırsat bulamadı mı? Telefon kardeşine açacak. Annesine açacak. Mehmet'e açacak. Bana açacak.
Peki Cevdet,
Niye açmadı? Polise açacak ve Cevdet benim böyle bir yapıyor.
Tamam. Güzel, çok güzel soru sor.
ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bir de dinlemesini bilirseniz
Tamam.
Cevdet abi bak ben de sana abi diyorum saygımda.
harika olacak yani. Ha.
Senin kay, senin kızının kayınpederi eşiyle. Kayınpederi ilk önce geldi, sonra eşi geldi. Onlar da mı yalan? Evine geldi.
Nereden geldi?
Kayınpederin adı ne? Bilirsin, akraban zaten.
Ben onun kay, kızının kayınpederi adı şeydi. Adı neydi onun ya?
Şimdi bak e, Belkıza. E,
C Cafer mi? Cafer öyle bir şeydi, bilmiyorum.
Cafer abisidir.
Tamam Cafer geldi, sen o zaman evde miydin?
İyi şey.
şimdi bak ben biz daha
O geldiğinde ben evliydim ha.
Sen evliydin.
bir dakika bir şey öğreneceğim. <laughs> Cevdet, Cevdet bir saniye.
Neden kapıya
Belkıza dur. Ay herkes bir saniye sakin olsun ne olur ya. Şimdi birincisi e, Nihat kim?
Allah.
Nihat?
Nihat evlendim kişi.
Nihat evlendiğin kişi. Kim onu seninle evlendirdi?
Nihat?
Yani soruyu soramadım.
Cevdet.
Cevdet evlendirdi.
Evet.
Hayır efendim.
Cevdet beni...
Dinle dinle. Mehmet Bey senin bilmediğin şeyler olabilir. O yüzden ne olur bir susar mısın? Çok rica ediyorum. Yakup'cum sen de sakin ol.
Sakinim, gayet sakinim.
Tamam, her herkes e, belki bilmediğin şeyleri kızın yaşamış olabilir. Belki sen şu anda duyuyor olabilirsin sevgili Mehmet. Tamam, Nihat'la e, şimdi an, sen olayı bir anlatsana, ben ne diyeceğimi şaşırdım. Baban da çok şaşırdı çünkü.
Ben de ne diyeceğimi şaşırdım da.
Söyle bakalım, Nihat'la e, bir ay imam nikahlı evli kalmışsınız.
Evet.
Nihat'ı Cevdet buldu demişsin.
Cevdet'in adı Murat'tı. O Murat biliyordu. Sakine de Zeynep'ti.
Tamam, o adam canlı yayını istiyor.
Bir dakika, Sakine, Sakine Zeynep rolündeydi.
Zaten bağlanacak, merak etme.
Bir dakika, Nihat bağlanır mısın lütfen?
Bak senin
Bir saniye. Ee, şimdi Nihat'ı buluyor, sana getiriyor ve karısı da Zeynep rolünde. Adı Sakine normalde.
Evet.
Kar- karısının rolü ne? Cevdet'in rolü ne?
Cevdet bana dedi. Kahve yap, ben kahve yaptım.
Ne, hangi, kimin evinde?
Cevdet'in evinde.
Tamam.
beni evi adresesi versin Didem Hanım.
Tamam bir dakika lütfen, kurban olayım ya. Hele olayı bir öğreneyim.
Ben şimdi ne bileyim, ben şimdi ne bileyim sen evi değiştirmişsin ki.
Bak eğer böyle bir şey yaparsanız dışarı çıkartırım dışarı.
Ben evi değiştirmemişim.
Ama sakin sakin medeni bir şekilde konuşabileceğimize inanıyorum yani.
Tamam bir sene o zaman ben...
İddialar olabilir, ben seni de dinleyeceğim. Seni niye susturayım, burada misafirimsin. Ya misafirim başımın tacıdır, dinleyeceğim tabii ki.
Hadi buyurun. Allah razı olsun.
Ama önce herkesi dinlemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Belkıza Nihat'ı eve getirmiş.
Evet.
İstanbul'daki evine getirdi.
Ee, Cevdet'in rolüne ben sistemin nasıl çalıştığını biliyorum. Burada sizin bir sistem kurduğunuzu iddia edemem. Daha yeni öğreniyorum ama evlilik çetelerinin nasıl çalıştığını üç yıldır bu yayınları yapıyorum. Öğrendim artık. Daha önce siyaset yayınları yapıyordum. Öyle, öyle bir sistem var ki, öyle bir sistem kuruyorlar ki.
Karşımızda duruyor.
O yüzden biliyorum yani. Şimdi anlattıkları bana yabancı gelmedi. Ama doğru mu yanlış mı bilmem. Bak dinleyeceğiz yani. Şimdi kardeş, e, Belkıza kızım benim. Kızım diyeyim, kızımdan küçüksün çünkü. Şimdi canım benim. E, Nihat'ı Cevdet eve getiriyor.
Cevdet eve getirdi.
Hı. Nereden bulmuş Nihat'ı?
Vallahi Nihat İstanbullu mu? İstanbul'daydı. Hı. Eve geldi. Hı. Nihat da annesiydi, babasıydı.
İstemeye geldiler seni.
Evet.
Cevdet'in rolü ne?
Cevdet dedi benim bana deme Cev- Cevdet. Benim adımı alma dedi.
Ha.
Bana abi de. Sakine de benim ablam.
Yalancıya bak ya.
Hı. Bab baban nerede bu arada?
Sakine benim ablam oldu.
Annen nerede? Onlar onlar ne olarak?
Hayır, annem onunla yoktu. Babam da çalışmadaydı.
Hayır hayır onlara yani Nihat'a annenin babanın herhalde öldüğünü mü söylediniz? Yani onu biliyorum.
Evet.
Hı hı.
Babam ölmüştü.
Babanı öldü olarak gösterdiniz.
Evet.
E kızım sen niye kabul ettin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dur Mehmetciğim, dur canım benim. Hı, devam edelim. Soracağım onu, haklı bir soru, doğru soru, haklısın yani. Ama bir olayı bir öğrenelim.
Yok bir dakika konuş.
Ha, devam et.